Arkadaş, tam orada biliyor musunuz? Hayvan gezdiriyordu. Ayaklarım çivileniyordu. Çıktım, hanımefendi gider misin dedim. Boğazıma yapıştı, salmadı kapıya gelene kadar tam orada. Sonra dava edindi. Evet evet, datiyebam krevet. Gider misiniz, biraz daha ileride gezdirin. Dikilmiş oraya 10 dakikadır. Lütfen gider misiniz be? Apartmanın önünden gider misiniz hey? İnsan gibi soruyoruz, apartmanın önünden gider misiniz?
Tamam, gidiyoruz.
Güle güle hadi.
Teşekkürler, sağ ol, gidiyoruz.
Oradan boğazıma asıldı, kapıya gelene kadar bırakmadı boğazımı ve beni dava etti. O şikayetçi, biz sanık.